Dört ayrı kavram cahiliyenin dört temel özelliğini belirtir. Bakalım cahiliye dönemi, cahiliye ne zamana ait bir özellikmiş? Kur'an nasıl tanımlıyor? Bir, cahiliyeyi kanun olarak, hüküm olarak, yönetim tarzı olarak vurguluyor bu ayette. Onlar cahiliyenin hükmünü, kanunlarını, yönetimini mi istiyorlar? Cahiliye ne? Cahiliye şu arkadaşlar. Cehil kelimesi cehalet kelimesinden türüyor. Bilinmesi gerekeni bilinmesi gerektiği gibi bilmeyen ve özü bilmeyen insanlara Kur'an, din, cahil diyor. Bunların içerisinde Ebu Cehil meşhurdur. Bu kavramla ilgili olarak daha önce de söylemiş olabilirim, tekrar edeceğim ister istemez. Ebu Cehil kimi insanların zannettiği gibi öyle kapıcı, çöpçü, sıradan bir insan filan değildi. Ya Ebul Hakem diye, hikmetin babası diye ifade edilen, Mekke'de on beş civarında okuma yazma bilenlerden bir tanesi, üç veya dört tane yabancı dil bilen kişilerden bir tanesi, bir iki kişi olan devlet yönetebilecek vasıflara sahip olanlardan bir tanesi, yine bir iki kişiye sahip olan ordu komuta edebilecek generallerden bir tanesi idi. Yani bugün hayatta olsaydı onu meşhur bir parti başkanı olarak, devlet yöneticisi olarak görecek veya bir general rütbesiyle çalım sattığına şahit olacak meşhur bir insan olarak görecektik. Zaten meşhurların çoğu babadır, atadır. İsterse çocukları olmasın. İsterse çocukları olmasın.
İsterse çocukları olmasın.
Hani kafir mi Müslüm mi bir şarkıcı vardı. Çocuğu hiç olmadı. Baba diyorlardı. Hani jiletle gidiyorlar dinlemeye. Çocuğu yok ama baba. Demirel'e baba mı diyorlardı? Çocuğu olmadığı halde. Türklerin bir de babası varmış. Türklerin atası. Onun da herhalde hiç çocuğu yokmuş. Kur'an'da ebter diyor bunlara. Ebter. Soyu kesik. Ebu Cehil de işte böyle babalardan bir tanesiydi. Evet. O da Ebu baba demek. Cehaletin babası.
Cehaletin babası.
Yani bak.